Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün harika kawaii kızlarıyla çok güzel sticker sayfaları düzenleyeceğiz. Hemen hangi defterimizden bakalım ve yine harika harika hediyelerim var tabii ki arkadaşlar. Bu video artık arkadaşlar bu kargolama, yani ilk toplu kargolamanın son çekilişleri. Yani buradan kazanılan hediyeleri de kargolayacağım. Daha sonrası bir sonraki aya kalacak arkadaşlar. O yüzden bu şu anda toplu olan çekilişlerin sonuncusu diyebiliriz. Hemen bu sayfadayız. Muhakkak sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada bayağı bir azalmaya başladı sayfalarımız. Hemen şimdi nasıl bir şeyler yapacağız? Burada bizim bir sürü malzemelerimiz var. Ve bugünkü konseptimiz bu kitaptan olacak arkadaşlar. Bu sticker kitabıyla sadece bir kez bir video çekmiştik. Elif'le birlikte çekmiştik hatta. Şöyle bakın, içerisini size genel itibariyle bir göstereyim. İçinde çok çok fazla stickerlar var. Hatta bu defter bittiğinde bunun kağıdı böyle stickerları yapıştırıp çıkarılabilen kağıttan olduğu için size hediye edebilirim isterseniz ya da kullanırız arkadaşlar. Stickerlar yapıştırırız. Yine onu bir defter halinde paylaşırız. Size hediye ederiz, o şekilde de olabilir. Bakın böyle içerisinde bir sürü stickerlar var. Şöyle sayfaları bir genel olarak açayım arkadaşlar. Sonra da yine 2 ya da 3 sayfa herhalde yaparız diye tahmin ediyorum. Bugün okul için çok güzel hediyelerim var sizlere arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Şöyle bakın arkadaşlar, gösteriyorum. Çok tatlı kawaii kızlı, kawaii konseptli bir sürü sticker var arkadaşlar. Tabi burada benim kendi waşilerim var, diğer stickerlarım var. Onların da yardımıyla çok güzel bir 3 sayfa tamamlayalım diyorum ben. Bakın şu kahve fincanındaki ayıcığı beğendim. Tavşan mı ayı mı ne? Bence önce onunla bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar bakın bu köşeye yapıştırdım. Bu arada hiç görünmeyen o şey stickerlar var ya, lazer kesim gibi inanılmaz güzeller. Sonra şurada neredeydi bir tane? Şu var bakın yine ikisi. Onu da şöyle yukarıya alalım. Daha sonra buralara da diğer stickerlarımızdan bakalım. Şöyle arkadaşlar şuraya yapıştırabiliriz. Bakın çok tatlı oldu bence. Şöyle arkadaşlar üst kısmı da bulutlardan koyalım istiyorum. Şu bulut vaşilerim var ya. Onlarla şöyle şu yukarıya birkaç tane koyalım gökkuşağı falan. Alt kısmından yine burada bayağı bir malzeme var. Onlarla çok güzel bir sayfa yapabiliriz. Şöyle vaşimden bir tane rengarenk bulut aldım. Yine bakın şöyle çok güzel bir gökkuşağım var arkadaşlar. Şöyle şu kısmı da bir tane yine rengarenk bulutlardan koydum. Bakın sanki böyle bulutları ve gökkuşağını izliyorlarmış gibi olsun. Şimdi yan olarak yanlara neler koyabiliriz bu konsepte uygun? Bir saniye en baştan bir daha bakayım şu ayıcıklardan. Yan konsepte uygun olabilir belki. Hani büyük büyük değil de şöyle küçük küçük mesela çiçek ve kuşlar olabilir.
Kurbağalar da olabilir. Şöyle yine de bir ilerleyeyim bakayım arkadaşlar. Ya da şuradaki şu çiçeklerden kullanalım bence. Şimdi buradaki konsepte falan şunlar uyacak. Şöyle arkadaşlar şu aşağıya doğru şöyle bir tane olsun. Sanki bu da böyle denizde kürek çekiyor. Bu da denizin içinden böyle çiçekler olsun. Şunu da koyacağım. Hatta bakın şu kağıttan böyle uçan kuşlar gibi yapmışlar ya. Onları da şöyle şuralara bence yapıştırabiliriz. Bakın arkadaşlar çiçekleri şöyle yapıştırdım. Şimdi mesela bir tane şu kağıttan kuş gibi bir şey var ya, onu şöyle yapıştıracağım. Bu arada inanılmaz inceler arkadaşlar, yırtılabiliyorlar. Siz de başka deftere bunları aktarırsanız eğer stickers defterini kazanan arkadaşım çok dikkat etmesi lazım. Hemen şimdi şu kuşu da yapıştıralım. Şöyle o da onun yavrusu gibi yanında olsun. Bu arada arkadaşlar mesela bakın bir sayfa bitti ya şöyle. Bu sayfa mesela boşta kalacak. Böyle büyük büyük stickerlarımız var ya bizim böyle defterimizde inanılmaz derecede yer kaplıyor onlar. Onlardan mesela size böyle bir sayfa sayfa şeklinde böyle karışık temalı bir sticker kitabı da bundan yaparız. Çok da güzel olur hatta arkadaşlar. Şimdi şurada boş yerlerim var. Oralara da şimdi bir şeyler bulalım. Şöyle bir bakıyorum. Hemen arkadaşlar bakın şurada şöyle. Şöyle bakarak daha iyi olacak. Çünkü tam görünmüyor. Şu köşeye arkadaşlar şu olabilir mesela. Şunu yapıştıralım. Bakın şunu dedim arkadaşlar. Şöyle şuraya şu şekilde yapıştırabiliriz bence. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar şurada şöyle yine şu kuşlardan var. O temadan alabiliriz. Bakın şu da varmış ya. Çok güzelmiş ama burada yer kalmadı ona. Daha küçük bir şey. Şu sığar mı? Pardon, hangisine arkada? Ay çok da tatlı şeyler var arkadaşlar. Şuna bakın. Bu kediyle herhalde. Kediyle ayının bunu şunlarla birlikte diğer sayfaya yaparız. Şimdi bu tavşan temasını bozmayalım ama şu tavşan çok güzelmiş. Onu kullanamadım maalesef. Yine şu kuşlardan bence koyalım. Şimdi bir taneyi de şöyle koyalım arkadaşlar. Şurada uçsun. Bu da ona doğru bakıyor. O da ona doğru yine uçurtalım. Bunu da yine şöyle. Şöyle farklı bir şeyler oldu bence arkadaşlar. 4 kuş. Şimdi diğer küçük yerlere başka bir şey bulacağım. Arkadaşlar bakın o tavşan var. Kız yok ama koyun var. Şu fincandakini de şuraya yapıştıralım bence. Biraz şöyle farklı olsun. Sanki uçuyorlarmış gibi olsun. Efendim anneciğim. Şunu şimdi alıyorum. Elif de geliyor. Arkadaşlar şimdi şu fincanda da tavşanla, bu ne böyle, boğa mı koyun mu nedir, onu yapıştırdım. Sanki uçuyorlarmış gibi olsun. Şuraya da küçücük bir şey bulacağım. Bu sayfayı bitireceğim. Arkadaşlar şu boş alana da şöyle bir milk tea yazısı buldum. Çok fazla da böyle şey yapmayayım. Zaten bayağı bir karışık oldu. Bakın böyle çok tatlı ama bizim biliyorsunuz bu konseptteki defterimiz zaten karışık konseptli birazcık. Bence gayet güzel oldu ama böyle. Bakın çok da tatlı. Şimdi arkadaşlar ikinci sayfaya geçiyorum ama geçmeden önce hemen çekilişimin ilk kısmını sizlere başlatıyorum. Ve sizler için arkadaşlar Harika, çok tatlı bir uçlu kalemim var. Bakın böyle çok tatlı tülü var. Hiç kullanılmamış. Böyle sevimli bir figür var burada arkadaşlar. Şöyle tahminimce 07 uç bu. İçinde böyle tavşan figürleri var ve gerçekten çok güzel. Bakın böyle bastırdığınızda içinde ucu da var bir tane. Bu bana 07 gibi geldi. Üstünde yazmıyor ama siz denersiniz. 07 uçlu diye tahmin ettiğim harika tatlı bir uçlu kalem ilk hediyem arkadaşlar. Tabii ki daha hediyelerim bitmeyecek. Ne yapmanız gerekiyor? Bu videoda değiliz. Açıklamalar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Orada The Alinas kanalında sizler için bir video paylaşıyorum. O videoya 3 yorum yazıyorsunuz arkadaşlar ve videoyu beğeniyorsunuz. Açıklamalar kısmındaki videoya gidiyorsunuz. 3 yorum yazıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz. Daha sonra 2 hediyem daha var tabii ki. Muhakkak sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İlk hediyem bu. Son kargolara bu paketi de hemen ekliyorum arkadaşlar. Sonraki hediyelerimiz tabii ki yine olacak ama Eylül'deki kargo paketlemesinde sizlere ulaşacak. O yüzden bu videoya kadar olan bütün hediyelerimiz sizlere gelecek arkadaşlar. Bir de ben şöyle bir defter buldum ama onu size şuradan alabilirsem hediye edemeyeceğim. Çünkü ikincisini bulamadım. Eğer ikincisini bulsaydım sizin için de alacaktım ama sadece bir tane vardı. Ve benim ihtiyacım olan bir defterdi. Böyle başında stickerlar var. Bunları size hediye edebilirim tabii ama bir ajanda niteliğinde. Bunu da beğenirseniz yorumlara yazın. Bunun aynısını bulursam size de hediye olarak almak istiyorum. Bakın şöyle ajanda kısmı var böyle. Daha sonra arkasında böyle not alanlı kısım var. Bakın şu bayağı bir büyük yani. Elif'ciğim arkadaşlarımıza çekilişteki hediyelerimizi gösteriyorum.
Ben de kalem kutumu düzenleyecektim.
Ne yapıyorsun?
Annem bana onlardan da aldı. Bu yüzden kalem kutuma onları koyacağım için bunları da bunun içine koydum.
<laughs> Ha, kromili kalem kutunu mu düzenliyorsun? Tamam, Elif'e de bir sürü arkadaşlar hediyeler aldım tabii ki. Hem sizlere alıyorum hem onu alıyorum arkadaşlar. Bu defteri de beğendiyseniz yazın. Çünkü beğendiyseniz bulmaya çalışacağım sizin için. Ama ben çok beğendim bu arada arkadaşlar. Ama bunu ben kullanacağım mecburen. Şimdi bu sayfamıza geçelim. Sonra diğer hediyelerimizi size yine göstereceğim. Arkadaşlar bakın şöyle çok tatlı bir yemek masası buldum. Şöyle yapıştırabilirsem tabii. Tripodsuz çekiyorum ya şu anda arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın böyle yemek masasında sevimli tavşan. Bu da tavşan arkasındamış. Kaplan. Böyle çok tatlı bir yemek masası var. Daha doğrusu tatlı pastaları yiyorlar. Buna uygun bir konseptle şimdi devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar şu köşeye kapıdan çıkan bir kız sticker yapıştırmak istedim. Bakın böyle. Şöyle yanına da balonlar koyalım. Sanki o da bu aşağıdaki partiye gidecekmiş de balonları oraya götürecekmiş gibi olsun. Evet arkadaşlar şu köşeye de have a picnic yazısı koydum. Yani burada böyle piknik yapıyor gibi örtüleri falan var ya. Yani piknik yapıyoruz, piknik yapılıyor gibi bir şey demek bu da. Onu da oraya yapıştırmak istedim.
Arkadaşlar şu alana şöyle tam 4 çeşit tatlı koydum. Bakın bunlar hep piknikte tatlı yiyorlar ya. Bu tatlılar da bu konsepte uygun olsun. Bu kız da buradan bakıyor. Aa, piknik yapıyorlar diyor. Onların yanına katılmak istiyor. Ama koskocaman dev pastalar var. Onları da götürmek istiyor gibi bir şey olabilir. Hemen şimdi şurayı da dolduracağım. Ay arkadaşlar bu çiçekli ağaca bayıldım. Hemen bunu yapıştırmak istiyorum.
Bakayım.
Baksana Elif.
Aa arkadaşlar.
Çok tatlı gerçekten ama değil mi?
Arkadaşlar anneme vurduğum için kamerayı sallıyorum. Bu arada arkadaşlar şu donatlara bakın.
Evet, biraz <laughs> kamera sallandı. Çok güzel değil mi? Leziz görünüyor.
Arkadaşlar bana da verir misiniz?
Veririz ama sana bu kitabın aynısını zaten hediye etmiştim.
Ama onu herhalde kaybettim.
Hepsini ya bitirdi ya kaybetti arkadaşlar.
Herhalde bitirmiştim. Ama bana da verin.
Tamam, sana da veririz. Sen defterini getir ama defterini yapıştırabiliriz. Arkadaşlar bu arada Elif'e de bir sticker defteri yapacağız böyle. Onu da videolarda çekeceğiz ve onu da size hediye edeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bir de sketchbook tarzında ya da scrapbook tarzında, ikisinin tarzında da yapabiliriz. Kitaplarla not defterleri yapacağız. Onların da hepsini sizin için hazırlayacağız.
Arkadaşlar bana keser misiniz?
Buradan keseriz. Arkadaşlar Elif getirene kadar ben de şurayı tamamlayayım. Şöyle bir çit koyuyorum. Bakın arkadaşlar bunlar da böyle arkası dönük sanki bakın parti şapkası falan var ya. Buraya da onu koymak istedim. Bence bu sayfada gayet güzel oldu. Böyle değişik bir konsept oldu arkadaşlar. Şöyle yakından göstermiş olayım. Elif de defterini getir. Elif'in defterine bakar mısınız bir lütfen? <laughs> Elif senin de defterin gayet güzel anneciğim.
Arkadaşlar bana iki tane yapıştırın, biraz da kesin ya.
Ben sana kesip vereyim, sen kendin yapıştır o zaman. Bakın bu da Elif'in defteri ama tabii biz bu defteri size hediye etmeyeceğiz. Ona aynı bu defterler gibi defter alıyoruz. Onu yapacağız. Bakın dışı da böyle olmuş bu arada. Ben şimdi sana Elif keseceğim. Arkadaşlarımıza da çekilişin ikinci kısmını anlatayım. Arkadaşlar çekilişimizin ikinci kısmında sizler için harika bir kalem tıraş var. Bakın etiketi bile üstünde bunun. Bakın şöyle şuradan açıyorsunuz. Şunu çıkarttıktan sonra pislikleri şuradan dökülüyor ve böyle pırıl pırıl parlayan kromili bir kalem tıraş ve çok da tatlı bu arada arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl parlıyor. Bakın böyle gördünüz mü, gökkuşağı gibi. Ben buna bayıldım. Bunun bir tanesini tabii Elif'e de aldım. Şu ankiler bunlar arkadaşlar. Şimdi o 3 tane yorum yazacağınız videonun altındaki yorumlarınızdan biri kromili kalem tıraşı istiyorum olacak arkadaşlar. Ve gerçekten çok beğendim ben. Eminim siz de beğendiniz. Bir hediyem daha var. Sakın sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve son sayfamıza da geçelim. Bulanıklaşma, dur bulanıklaşmasın. Hemen buraya da arkadaşlar şimdi yine buradan çok güzel bir konsept yapacağım. Az önceki o gördüğüm kedileri ben çok beğendim arkadaşlar. Onlarla alakalı bir sayfa yapmak istiyorum. Şöyle neredeydi onlar? Tavşan mıydı ya da? Ha, şunlar arkadaşlar. Şuna bakın. Şunların hepsinden harika bir sayfa yapmak istiyorum.
Şöyle arkadaşlar bakın şu köşeye pastanın üstünde ördekli böyle merdivende sevimli bir, ne bu, tilki mi? Tilki herhalde arkadaşlar. Bunu yapıştırmak istedim. Bakın bu köşeye de arkadaşlar bu baloncuklarla uçan sevimli bir ayıcık. Ve şu aşağı kısmı da bu ördeğin içinde yine bu iki tane sevimli hayvan. Bu da ördek, bu da ördek ya böyle. İkisi sanki yine burada bir yerde yüzüyormuş gibi olsun. Arkadaşlar şu kuleyi de şöyle arkaya doğru bir tane sizler için yapıştırmak istedim. Bu da böyle kullanabileceğiniz güzel bir şey. Şuraya da bir bulut yapıştıralım. Şu mor bulutlardan seçelim bence bu sefer. Mor kuleye falan da uyar hem arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle yukarıya doğru bir tane bulut olsun böyle. Yine şu sevimli hayvanın konsepti olduğu için şöyle o da orada bir uçak, kağıttan uçak uçurtacak gibi olsun. Çok da büyükmüş ama çoğu arkadaşlar böyle bayağı bir büyük yani. O yüzden onu kattım. Sonra yan olarak da neler olabilir, neler olabilir? Şöyle bakıyorum. Yine buradan bir şeyler yapıştırabiliriz. Arkadaşlar şöyle 3 tane yıldızlı sticker buldum. Onları da şöyle şu şekilde yapıştıralım diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu son kısmında bakın. Bu ikisini yapıştırdıktan sonra şuraya 2 tane yıldız yapıştırdım. Bir de şuraya 2 tane böyle civciv yapıştırdım. Bakar mısınız? Bence bilmiyorum, çok güzel oldu ya. Şöyle yakından bir göstereyim size. Dediğim gibi arkadaşlar bu defteri kazanan bence çok çok şanslı olacak. Çünkü inanılmaz derecede karışık tarzlarda bir sürü sticker var. Bu kitabı da bitirdikten sonra dediğim gibi hatta ben belki bunu böyle hızlı bir şekilde The Stickers bu kanalında bitiririm. Ve buna da böyle tekli tekli olan büyük büyük işte Marvel kahramanları falan oluyor ya, tekli yapım. Onları falan yapıştırırız. Çok da güzel olur bence. Şimdi 4. sayfaya bence geçmeyelim arkadaşlar. Video çok da uzun olmasın. Bakın böyle bir sayfa yaptık. Yine şöyle size bir yakından göstermiş olayım. Daha sonra böyle bir sayfa yaptık. Çok güzel stickerlar yapıştırdık bence. Ve son olarak da böyle bir sayfa yaptık. Bu kitapta daha bir sürü sticker var. Onları dediğim gibi The Stickers Book kanalına falan da yapıştırabiliriz. Bir de bunları da seviyor musunuz? Onu da yazın arkadaşlar. Bunlardan çok böyle koymuyorum ya çekilişlere. Bunlara ne diyebilirsiniz? Yani washi şunlar oluyor. Rulo gibi olanlar. Bunlar normal stickers ama hani bunları da washilere katabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım son çekilişimin sonuna geleyim. Bakın bu kalem. Kalemtraş. Bunların yanına ne gerekir arkadaşlar? Tabii ki harika kuromili silgi. Arkadaşlarım bakar mısınız? Şöyle hiç de açmadım bunun paketini zaten. Bazen merak ediyorum, açıyorum ya da kargo açılış kanalım var. Orada açıyorum bakmak için. Bazılarını da açmıyorum. Bu açmadıklarımdan. Bakın şöyle arkadaşlar çok tatlı böyle kat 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 dondurma yiyen bir kuromili silgi. Ve yanında da bu sefer kağıdında kuromi olan gözlüklü böyle çok tatlı, içi de mor olan yine kuromili bir silgi. Yani iki silgi seti olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle bu.
Bu kalemim. Kalemi kromili bulamadım arkadaşlar. O yüzden böyle. Ve böyle çok tatlı bir kalem tıraş arkadaşlar. Bunu da kazanabilmeniz için yorumlardan birisi kromili silgiyi istiyorum olması gerekiyor arkadaşlar. Bu arada bir sonraki kargo paketimdeki hediyelerim inanılmaz güzel. Arkadaşlık kolyelerim geliyor. Tatlış saatlerim geliyor arkadaşlar. Ondan sonra yine böyle kırtasiye setlerimde silgilerim. Özellikle o kadar çok silgi var ki silgiye doyacaksınız. Silgilerim var, kalemlerim var, boya kalemlerim var. Bir sürü hediyelerim var daha. Tabii ki bir sürü de sticker'ım ve sessiz kitaplarım var arkadaşlar. Sizi bir sürü hediyeler bekliyor. Şimdi burada da dediğim gibi kromili silgiyi istiyorumsa eğer yorumlarınızdan bir tanesi kuraya kalabileceksiniz arkadaşlarım. Bu kanal, yani bu video çekiliş videosu değil. Açıklamalar kısmındaki The Alinas kanalındaki videoya gideceksiniz. Ama arkadaşlar bu videoya da yorum yapıp bu videoyu da beğenirseniz tabii ki yine aniden sürpriz hediyelerim geliyor biliyorsunuz. Özellikle kırtasiye alışverişimde sizlere bir sürü sürpriz hediyelerim var. O çok beğendiğiniz sticker çantalarından da tam 20 tane geliyor arkadaşlar. Okul çantası gibi olanlar var ya. Onlara da çünkü bu silgilerinizi, kalem tıraşlarınızı falan koyabilirsiniz. Kalem kutum geliyor bir tane kromili. Çok güzel hediyelerim var arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Her videoya yorum yazın. Sadece çekiliş videolarına değil. Çünkü aniden sizlere bir sürü hediyelerim olacak arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.